Selam, Giza piramitlerini gezmeye geldik. Otobüslere bineceğiz. Bu otobüslerle oraya gideceğiz. Piramitlerin oraya. Şimdi bakın, bu otobüslerle burada panorama yapabiliyorsunuz. Hem tur otobüsleri kendi otobüsleriyle yapıyor. Buradan hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Burada faytonla da gezebilirsiniz. Deveyle de gezebilirsiniz. Seçenek var. Binmeyeceğim, binmeyeceğim dedim ama yine deveye bindim. <laughs> Şöyle deve arkadaşı da göstermeye çalışayım. Neredeyim? Panoramanın olduğu yerdeyim. Aynı yerden bindim. Dayanamadım. <laughs> Piramitler de hemen karşıda görüyorsunuz. Evet, deveye de binmiş olduk. <laughs> Burada beni de bir görün istedim. Bu deve, şu deve benim devemde. <laughs> Teşekkür ederim. Geziye devam ediyoruz.